Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir. Bu videomda Brookhaven'da arkadaşlar çoğu kişinin fark etmediği özelliklerden bahsedeceğim. Bu videonun içinde böyle kısa kısa bilgiler vereceğim. Gerçekten çok eğlenceli ve faydalı bir video olacağını düşünüyorum. Ve gerçekten bazı yerleri izlerken aa gerçekten bu var mıymış falan diyeceksiniz bence yani. Kesinlikle güzel video olacak. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve videoya başlamadan önce de emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bunları yaparsanız gerçekten beni çok çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. O kadar uğraşıyoruz, o kadar emek veriyoruz, zamanımızı ayırıyoruz. Yani bir bunları yaparsanız gerçekten çok çok güzel olur. Şimdi arkadaşlar o zaman hemen başlayalım. Dediğim gibi bu videoda kısa kısa bilgiler vereceğim. Brookhaven hakkında küçük bilgiler, gözden kaçan şeyler, yeni oyuncuların fark etmediği şeyler, bazen yani eski oyuncuların bile fark etmediği şeyler, sonradan eklenen şeyler, gizlice eklenen şeyler, bayağı bir şeyler var yani bu videoda. Aklıma gelen her şeyi göstereceğim ve illaki bu videonun içinde e, bilmediğiniz şeyler olduğuna eminim. O yüzden usta bir Brookhaven oyuncusu olmak için, Brookhaven'daki bütün gizemleri bilip bilge bir insan olmak için bu videoyu sonuna kadar izleyin ki bilmediğiniz şeyler varsa öğrenin. Tabii ki hepsini bilenler de vardır, hiçbirini bilmeyenler de vardır. Ama arkadaşlar siz yine de izleyin, bir şeyler kaparsınız. Neyse şimdi hemen arkadaşlar tam arkamda kalan manavdan veya marketten veya grocery'den şuradaki mekandaki bir olaydan bahsedeceğim. Birkaç olaydan hatta. Şimdi arkadaşlar buraya geldiniz. Şimdi burada gördüğünüz gibi arkadaşlar alışveriş sepetleri var. Gördüğünüz gibi alışveriş sepetleri. Bu alışveriş sepetleriyle arkadaşlar buralardan e, eşyalar alabiliyorsunuz. Bunu bakın. Bunu bile bilmeyenler var. E, oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız bunu bilmiyor. Geliyorlar böyle alıyormuş gibi yapıyorlar. Tamam hop şunu alayım yapıyorlar. Hop bunu alayım yapıyorlar. Ama arkadaşlar bunu yapmanız gerek yok. Bakın gör, böyle üstüne tıkladığınızda alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Doritos'a tıkladım ve geldi. Ama asıl olay, çoğu kişinin bilmediği asıl olay arkadaşlar burada sadece bir şey değil arkadaşlar, birden fazla şey alabiliyorsunuz. Bakın mesela şu anda yanlışlıkla çıkardım şu turuncu şeyi. Bakın bunu aldım, sonra geldim buna tıkladım, bunu da aldım. Muza tıkladım, bunu aldım. Elmaya tıkladım, bunu aldım. Buna tıkladım, bunu aldım. Sonra geldim buraya açtım arkadaşlar. Buradan bir tane dondurma aldım gördüğünüz gibi. Sonra geldim buradan bir tane pizza aldım. Buradan e, Doritos almıştık zaten. Kola aldım. Bakın kolayı alabiliyorum. Buradan enerji içeceğini aldım. Ve buradan bir süt aldım. Gördüğünüz gibi bunu tamamen doldurabiliyorsunuz. Ama asıl olay ne biliyor musunuz? Asıl kimsenin bilmediği olay. Buradaki arkadaşlar sular var ya, bu suları alamıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi şu anda üstüne tıklıyorum ve sular alınmıyor arkadaşlar. Bu gerçekten hiçbirinizin bilmediğine eminim bunu. Gördüğünüz gibi her şeyi alabiliyorsunuz. Buradaki bakın bu çikolataları alabiliyorsunuz. Bunları alabiliyorsunuz. Bunları alabiliyorsunuz. Bunları alabiliyorsunuz. Bunları alabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar su alınmıyor. Gördüğünüz gibi su hiçbir türlü alamıyorum. Gördüğünüz gibi su buraya gelmiyor ve su alınmıyor arkadaşlar. Bu tamamen Brookhaven'ın e, unuttuğu bir şey. Tamamen bir bug arkadaşlar. Hiçbir türlü su alamıyorum gördüğünüz gibi. Su alınmıyor arkadaşlar. Brookhaven'ın unuttuğu bir hata ve Brookhaven bunu büyük ihtimal asla değiştirmeyecek. Çünkü hiçbir zaman fark etmeyecekler böyle bir hata olduğunu. Ki oyuncular da fark etmiyor böyle bir hata olduğunu arkadaşlar. Çünkü çok kullanılmayan şeyler. Bakın bu da arkadaşlar benden size tüyo. Arkadaşlarınıza hava atarsınız. Bakın bak böyle bir şey var dersiniz.
Burada arkadaşlar hiçbir türlü suyu alamıyorsunuz ama diğer her şeyi alabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bir anda böyle üç tane bilgi verdim. İlk öncelikle bunların alabildiğini gösterdim. Sonra hepsini alabildiğinizi gösterdim. Sonra suyu alamadığınızı gösterdim. Böyle kısa kısa dediğim gibi bu video içinde bilgiler vereceğim. Şimdi buradan geleceğim arkadaşlar. Buradan başka bir şeye bağlantıya bağlantılayacağım. Şimdi bakın buraya geldiniz e, fakat Brookhaven'ın yine e, eklemeyi unuttuğu veya eksik olan bir şey var. Bakın burada gördüğünüz gibi poşet var. Poşeti almak için e, elinizdekileri bırakmanız gerekiyor. Bakın bırakıyorum. Bıraktığımda da arkadaşlar poşeti aldım diyelim. Bu sefer yine elime geldi, bu geliyor arkadaşlar. Bunlar geliyor. Yani oyunda hiçbir türlü bunları poşetleyemiyorsunuz. Sadece poşetlemiş gibi yapıp çıkabiliyorsunuz bu şekilde. Hani çok saçma bir özellik arkadaşlar. Bunlarla bu arada dışarıda çıkabiliyorsunuz. Bu da bayağı garip bir şey. Yani bildiğiniz çalıyorsunuz bunları. Hani çok ilginç bir şey arkadaşlar. Poşetliyormuş gibi yapıp işte ne bileyim şöyle silerek falan filan yapabilirsiniz anca. Onun dışında poşetlenmiyor arkadaşlar hiçbir türlü. Şimdi burada arkadaşlar bir cihaz var gördüğünüz gibi. Burada bu e, bildiğiniz para ödeme şeyi. Yani e, post makinesi arkadaşlar. Burada kasiyerlere parayı ödediğiniz bir makine var. Ama arkadaşlar bu makine nasıl kullanılıyor ve neden e, kullanılması gerekiyor bunu da çoğu kişi bilmiyor. Mesela ben az önce arkadaşlar geldim. Az önce alışverişimi yaptım. Dur, durun şöyle bir şeyler daha tekrardan alayım ki sizlere daha iyi göstereyim uygulamalı olarak. olarak. Mesela alışverişimi yaptım arkadaşlar. İşte poşetlerim falan filan. Sonra ben bunların parasını ödeyemiyorum. E, nakit vermem gerekiyor arkadaşlar. Peki ben nasıl karttan ödeme yapacağım? Bak gördüğünüz gibi burada bir makine var. Şimdi buradan yola çıkarak sizlere bir şey daha göstereceğim. Brookhaven Bankası'nda yine çoğu kişinin kullanmadığı, bilmediği ve fark etmediği garip özellikler var. iki üç tane de burada göstereceğim. Şimdi arkadaşlar Brookhaven'daki bankada aslında e, hesap açabiliyorsunuz. Bakın bildiğiniz banka hesabı açabiliyorsunuz. Bunu çoğu yeni oyuncu bilmiyor. Sizler tabii ki biliyorsunuzdur. Böyle geldiğinizde ve buradan kartınızı seçerek arkadaşlar E'ye bastım az önce bu arada. Kartınızı seçerek hesap açabiliyorsunuz. Şimdi ben mesela mavi kartı seçtim. Gördüğünüz gibi aldım ve çıktım arkadaşlar. Şimdi ben buradan bir banka hesabı açtım. Ee, burada arkadaşlar buradaki A T M var ve bu A T M'den para çekebiliyorsunuz. Ama çok garip bir, bir olay var burada. Şimdi benim mavi kartım var ve mavi kart ile para çekmek istiyorum. Yani maviye basacağım değil mi? Ama arkadaşlar şöyle bir hata var burada da. Ben de mavi olmasına rağmen pembeye basarsam gördüğünüz gibi arkadaşlar bana para veriyor. Ve bu şekilde para çekebiliyorum. Böyle bir hata var. Normalde bunun olmaması lazım. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar elimde mavi var. Şöyle geliyorum pembeye basıyorum arkadaşlar ve gördüğünüz gibi bana arkadaşlar para geliyor. Böyle saçma sapan bir olay var. Gördüğünüz gibi geldi. Bu değişik bir olay. Ee, bunun olayını tam çözemedim. Garip bir şey yani. Onun dışında böyle yaparak da arkadaşlar A T M'nin arkasını görebiliyorsunuz. Az önce yaptım mesela yanlışlıkla. A T M'nin arkasında böyle gerçek hayatta ne olduğunu herkes merak etmiştir. Acaba insan mı var lan falan yapanlar bile vardı. Tabii ki öyle bir şey yok bu arada. Şöyle yaparak da görebilirsiniz arkadaşlar. Eğer çok merak ediyorsunuz. Böyle uyku tulumunu düzgün bir şekilde koyarsınız arkadaşlar olur. Mesela koydum şu anda arkadaşlar. Bu şekilde bu uyku tulumuna yatıyorsunuz. Sonra buradan A T M'nin arkasını görebiliyorsunuz. Bakın böyle A T M'nin arkası bu rakamında böyleymiş. Ve buradan da e, inerseniz arkadaşlar A T M'nin içine çıkabiliyorsunuz. Bu da ilginç bir olay. Şu anda A T M'nin bildiğiniz içindeyiz arkadaşlar. Neyse. Buradan da çıkmak için şöyle yapabiliriz. Neyse.
Böyle bir olay var arkadaşlar. Şimdi asıl olay bu değil. E, kartımızı aldık. Bankadan kartımızı açtık. Banka hesabımızı açtık. Şimdi ben buraya gelip paramı geri ödeyebilirim. Geri buraya dönüp paramı ödeyebilirim. Bakın arkadaşlar, bu makine dediğim gibi aslında çalışıyor. Bu makineyi herkes dümdüz durduğunu sanıyor ama bu makine çalışıyor. Bakın gelip buradan kartınızla böyle yaparsanız, bakın kartımı şu an değdiriyorum gördüğünüz gibi. Bu makine gerçekten çalışıyor. Gördüğünüz gibi parayı çekiyor arkadaşlar ve görüyorsunuz burada da e, onay işareti çıkıyor. Bu makine dediğim gibi aslında çalışıyor ve bunu çoğu kişi bilmiyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi onay işareti çıktı ve para işaretleri çıkıyor. Bunu çoğu kişi bilmiyor. Aynı şekilde bu şurada da var sanırım. Çoğu yerde var yani. Bu makinelerin çalıştığını hiç kimse bilmiyor neredeyse. Tabii ki bilenler var. Tabii ki ee, haberi olanlar var. Ama arkadaşlar çalıştığını kimse bilmiyor. Pardon, yanlış yere yapıyormuşum bu arada. Ha, burası arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi bu şekilde bu da çalışıyor. Kimse bunları kullanmıyor arkadaşlar nedense. Direkt böyle ödüyormuş gibi yapıp gidiyor. Bunları kullanın arkadaşlar. Tabii ki biliyor olabilirsiniz ama kullanın yani. Onun dışında arkadaşlar ne var? Ee, oyunun en büyük e, Estates Game Pass'i olmadan, biliyorsunuz oyuna yeni bir Game Pass eklendi. Şu Game Pass, Estates Unlocked Game Pass'i. O Estates Unlocked Game Pass'i olmadan en büyük alabileceğiniz ev arkadaşlar şu bina. Bu da premium'du yani. En uzun olarak, yani en büyüklük olarak, yükseklik olarak şu evi saymıyorum hatta, bilmiyorum. En büyük evlerden bir tanesi diyeyim ben sizlere arkadaşlar. Bu evde değişik bir olay var. Bunu önceden de göstermiştim ben sizlere. Diğer evlerde var mı bilmiyorum ama deneyeceğiz, bakarız. Şimdi bu evde arkadaşlar geldik ve evin en üst katına çıkıyoruz. Çok güzel bir ev bu arada. Hemen şöyle asansör de var evde. Bakın böyle asansörle en üst kata çıkabiliyorsunuz. Çıktıktan sonra abi şu manzaraya bakın. Çok güzel manzarası var bu evin. Yani aşırı yüksek bir ev. Ağaç ev tabii ki daha büyüktür yükseklik olarak. Daha büyük evler vardır yani. Şu ev daha büyüktür örneğin. Sonra belki bu ev daha büyük. Ee, onun dışında belki bu ev daha büyüktür falan filan. Ama en büyük evlerden bir tanesi yani anlayacağınız. Belki şu, şu da daha büyüktür. Ama bir zamanlar en büyük ev buydu. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu evde gördüğünüz gibi şöyle bir e, barbekü var. Her evde zaten bir barbekü var. Ama bu evin barbeküsünde şöyle bir özellik var. Gördüğünüz gibi barbekünün yanında bir e, eşya var ve bunu alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda spatula aldım. Küreye benziyor. Bakın şurada küreye benziyor ama bu kürek değil. Arkadaşlar kürek nerede? Ben yarım saattir küreği arıyorum ve gözümün önünde büyük bir ama görmüyorum. Nerede abi kürek? Arkadaşlar kürek nerede? Kürek nerede? Kürek yok. Lan kürek nerede arkadaşlar? Ha burada, tamam ya. Abi bunun da fotoğrafını öyle bir yapmışlar ki. Neyse bakın bu küreye benziyor ama bu kürek değil arkadaşlar. Bu bir spatula. Gördüğünüz gibi bildiğiniz spatula yani çok ilginç bir e, şey, görüntüsü var ve buradaki çantada arkadaşlar hiçbir türlü bu spatula yok. Brookhaven'daki gizli eşyalardan bir tanesi ve bunu almak için e, barbekülerin barbekünün yanından almanız gerekiyor. Hiçbir türlü başka türlü alamıyorsunuz bunu. Asla alamıyorsunuz. Bakın bunu arkadaşlar bu şekilde geliyorsunuz. Mesela hamburgerlerinizi koydunuz. Şöyle ızgaranızı açtınız. Şöyle ekmeğinizi de koyalım. Pardon, hamburgerimizi koyduk. Bakın bu şekilde arkadaşlar e, şey için bu. Spatula gördüğünüz gibi hamburgerlerimizi bu şekilde çeviriyoruz. Bu şekilde çevirmek için bu alet. Onun dışında e, yani normal bir şekilde insanlara gösterip bak ne buldum deyip böyle insanları da şaşırtabilirsiniz. O da tabii ki e, iyi bir fikir. Hani bak bu kimse de yok falan filan diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bu evden nasıl çıkılıyor? Bu ne değişik bir ev ya. Dur şöyle yukarıya çıkalım. Yani arkadaşlar diğer evlerde var mı dediğim gibi bilmiyorum ama bu evde olduğuna eminim. Şöyle rastgele bir ev spawnlayayım mesela. Ev çağırayım. Şu evi çağıralım. Örneğin acaba bu evin barbeküsünde yine bu spatuladan var mı?
Şöyle evin barbeküsü nerede ki acaba ya? Arka bahçede değilse nerede abi barbekü? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Her evin barbeküsü olması lazım aslında da. Yani ben ne- neden göremiyorum şu anda? Belki de gözümün önünde büyük ihtimal ama. Arkadaşlar barbekü göremiyorum ya. Niye öyle oldu? Bir saniye şu evi silelim. Başka bir ev çağıralım. Hiç uğraşmak istemiyorum. Tabii ki vardır belki de ama hiç uğraşmak istemedi canım. Arkadaşlar o zaman en basit şu evi çağıralım ya. Oyundaki en basit evlerden bir tanesi. En böyle basit, kolay, böyle hani net evlerden bir tanesi. Yani bildiğiniz ev arkadaşlar. Dümdüz ev. Neyse. Şimdi bu evi çağırdık. Bu evin bahçesine bir çıkalım. Bu evde de vardır herhalde barbekü ya. Aynen var. Arkadaşlar bakın bu evde de gördüğünüz gibi e, spatula varmış. Ama bunu öyle bir koymuşlar ki hani süs gibi duruyor. Bununla birleşmiş gibi duruyor arkadaşlar. Hiç belli de olmuyor. Gram göze batmıyor. Şu an gördüğünüz için tabii ki gözünüze batıyor ama normalde çoğunuz bunu fark etmemiştir. Hepiniz demiyorum. Çoğunuz bunu fark etmemiştir. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir olay var arkadaşlar. Spatula var ve onun dışında bir özellik daha var. Bu da Brookhaven'a gizlice eklenen bir şey. Mesela şu arabamızı çağıralım arkadaşlar. Her arabada sanırım yok ama bazı arabalarda var. Bu arabaya örneğin bindim ve bu arabanın arkadaşlar hız ayarlama kısmına geldikten sonra burada arkadaşlar e, yay ile arabayı yükseltme ve teker değiştirme özelliği var. Bu arkadaşlar Brookhaven'a gizlice eklendi. Yama notlarına hiçbir türlü yazılmadı. Bir süre önce Brookhaven'da böyle bir şey yoktu arkadaşlar ama gizlice eklendi. Gördüğünüz gibi tekerlekleri değiştirebiliyorsunuz. Bunu e, çoğu kişi hala fark etmedi. Gördüğünüz gibi şuna bakın, yani şu tekerleklere bakın. Tamamen gizlice eklenen, Brookhaven'ın hiçbir türlü haber vermeden e, öylesine ekleyip sonra tamam bu kalsın deyip geçtiği bir özellik yani. Gördüğünüz gibi arabamızı yükseltiyoruz ve e, tekerleklerimizi değiştirebiliyoruz. Bu gerçekten Brookhaven'da olması gereken bir özellikti ve eklendi. Ne zaman eklendi ben bile bilmiyorum çünkü gerçekten fark etmedim. Hatta e, önceki videolarımdan bir tanesinde demiştim ki bunlar yeni eklendi demiştim. Bazıları demişti ki yo o vardı falan filan demişti yani. Öylece gizli bir özellik, çoğu kişinin fark etmediği, e, dikkate almadığı ve kullanmadığı bir özellik ama gerçekten hani yeni başlayan oyuncuları şaşırtabilirsiniz bu şekilde. Çünkü hani tekerleğiniz değişiyor, çok ilginç bir şey. Hani normal arabayı şu anda canavar kamyon gibi yaptım, onun dışında yükseltiyorum falan. Hani her, her arabada var mı bilmiyorum. Örneğin polis arabasında var mıdır mesela bunda? Aynen bu arabada da var arkadaşlar ama eskiden her arabada yoktu yani. Ben buna eminim. Örneğin e, hangi arabada yoktu? Mesela şu arabada var mıdır abi? Bu arabada da yoktur herhalde. Mesela şu arabaya binelim arkadaşlar. Bakın bu arabada gördüğünüz gibi yok. Her arabada yok ama bazı arabalara eklenmiş, e, bazı olmayan arabalara eklenmiş. Mesela bunda da yoktur büyük ihtimal. Nasıl olsun yani bunda? Şöyle bir bakalım şöyle arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi yok. Onun dışında başka hangi arabayı deneyelim? Mesela şu arabada var mıdır? Bunda da olmayabilir. Şöyle bakalım ve bunda varmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Tekerleri gördüğünüz gibi değiştiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde e, hani ilginç bir özellik arkadaşlar. Her arabada olmadığı için ve çok kullanılmadığı için çoğu kişi fark etmiyor bu özelliği arkadaşlar. Öyle yani. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar da kısa kısa videoları şey bilgileriyle sizlere eğlendirmek isterim. E, öğretmek isterim bir anlamda. Bu şekildeydi. Başka videolarda görüşmek üzere ve bay bay.